Merhaba sevgili izleyiciler, on bir on yedi Eylül haftasına hoş geldiniz. Sevgili izleyiciler, hafta geneline baktığımızda gezegenlerimizin birçoğu Güneş, Merkür, Mars, Başak Burcu'nda. Ee, Başak Burcu hayatımızda gerek kişisel gerek toplumsal alanlarda biraz daha böyle iş, hizmet, çalışma, mesleki konular, eğitim, e, sağlık, hijyen gibi kavramlara işaret eder. Şu dönemde de artık tatilin biraz sona erdiği e, ve önümüzdeki yeni dönemin başladığı, e, gerek eğitimle ilgili konularda başlangıçlarının yapıldığı, iş konularında, projelerde de yeni planların, programların yapıldığı bir dönemdeyiz. Hazırlıkların yapıldığı bir dönemdeyiz. Evet, bu haftada bu konular öne çıkacak gibi görünüyor. Hafta ortasında Başak Burcu'ndaki Güneş'in Yay Burcu'ndaki Satürn'le bir kare açısı var. Güneş-Satürn kareleri genel anlamda zorlayıcı, kısıtlayıcı enerjiler ortaya çıkarır. Biraz böyle e, sorumluluklar, görevleri hatırlatır. Böyle dönemlerde e, ihmal ettiğimiz konularla daha fazla yüzleşebiliriz. Örneğin sağlığınızı ihmal ettiyseniz bu bir sağlık sorunu yaratabilir. İşinizi ihmal ettiyseniz işle ilgili bir sıkıntı yaratabilir. Üstlerle, e, otorite kavramlarıyla ilgili e, problemler yaşanabilir. Aile büyükleri, ebeveynler, özellikle aile, çevremizdeki yaşlı kişilerle ilgili sağlık e, sorunu veya benzeri bazı konular gündemde olabilir. Özellikle ayın on dördü on altısı arası e, bu anlamda biraz daha böyle sabırlı olmamız gereken günler. E, değişken burçları daha fazla etkileyecek bir açı tabii ki. E, Güneşin ve Satürn'ün yerleşimi nedeniyle ikizler, başak, yay ve balık burçları Güneş-Satürn karesinden siz daha fazla etki alabilirsiniz. Bu konuda temkinli olmakta fayda var. Evet, e, bu hafta Venüs Aslan Burcu'nda ilerliyor. Kuşkusuz Venüs hayattan keyif almak istediğimize işaret ediyor. Zevkli konuların, eğlenceli konuların, aşk, çocuklar, romantizm, sanat gibi kavramların öne çıktığı e, bir dönem. Ama hafta sonu bunu daha yoğun hissedeceğiz gibi. Çünkü Ay Aslan Burcu'nda olacak. Aynı zamanda Venüs Terazi Burcu'ndaki Jüpiter'den, Koç Burcu'ndaki Uranüs'ten güzel açılar alıyor. Hafta sonu sanatsal anlamda hareketli ve başarılı bir hafta sonu olabilir. Bunun yanı sıra sevdiklerimizle güzel toplantılar yapmak, partiler yapmak, organizasyonlar yapmak için de hafta sonunu değerlendirebiliriz. E, aşk hayatımızdan, çocuklarımızla ilgili konulardan da yine keyif ve mutluluk almamız daha kolay görünüyor sevgili izleyiciler. Hazırladığımız haftalık yorumları e, öz burcunuzla birlikte mutlaka yükselen burcunuza göre de izleyiniz. Hoşça kalın.